Ozan, senin bütün bu ses senden mi geliyor? Nereden buldun onları?
Bana bak, girişte dağıtıyorlarmış ya. Nasıl görmedik ya?
Yüzünü kurna tutarak girdin çünkü içeri. Bir şey diyeceğim.
Heh.
Yalnız o şeyleri, takunyaları poşetinden çıkarttın. İlk sen giyiyorsun değil mi?
Tabii tabii canım. Hatta garanti belgesini de verdiler sağ olsunlar. Delirdin mi kızım? Raflarda duruyor. Alıp takıyorsun giyiyorsun ayağına.
Ozan ya.
Takunya bu.
Benim sana verdiğim terlikleri ne yaptın?
Onun tekini kubura düşürdüm ben ya.
Ne?
Ya alayım yıkayayım dedim ama çok üzerine gitmişti.
Tuvalette. Ay hayır, elimden kalktı.
Attım o yüzden. Bana bak. Şşş, bırakmayacağım sana.
Of çocuk gibisin. Vallahi çocuk gibisin ya.
Çok güzel ses ama ya.
Kase yıkayacağım şimdi.
Bir şey olmaz. Yapar mısın?
Ozan gerçekten kıracağım bir tarafını. Yaşlanana kadar sana bakmak zorunda kalacağım.